YouTube'a abone kasıyorum. Gün on beş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, an itibariyle dört yüz yirmi dört abonemiz var. İki haftada dört yüz yirmi dört güzel yani. O kadar kötü değil. O kadar çok iyi de değil. Ama iyi ilerliyoruz şu anda. Devam arkadaşlar. Bugün bayağı bir video çektim de hala daha bir video çıkartamadım doğru düzgün YouTube'a atabileceğimiz. İnşallah bu el çıkartırız. Sesimiz açık mı? Açık kapalı yapalım. Selamünaleyküm.
Hmm.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Kankam sesim...
Aleyküm.
Ha, dur kankam, sesim geliyor. Evet geliyor.
Geliyor.
Kankam YouTube kanalına abone olur musun?
Ne?
YouTube kanalına abone olur musun kanka?
Kimin?
Benim benim.
Ne? İsim ne?
Benim YouTube Faruk Atmaca iki yüz yirmi dört kanka.
Kral abone oldum.
Oldun mu kankam? Eyvallah, sağ olasın.
İyi kral, gel oynayalım.
Oynuyoruz kankam, oynuyoruz. Haydi gel başlayak haydi.
Hadi geç sen ileri.
Geçtim kanka, haydi baş.
Başla dediğimizde başla.
Başla.
Oo, iyi oyna ne?
Yok kankam, iyi oynamıyorum ya.
Oo, ne yapıyorsun lan?
Oyun oynuyorum kanka, sen ne yapıyorsun? Oo göz. Göz atıyor erkek.
Biz de bir şeyler biliyoruz. Ben daha elim alışkın değil yani bu.
Oo öyle diyorsun. İyi oyundu kanka.
Ya yapıyoruz biz de. Biz de bir şeyler.
Helal olsun kankama be. Yürü be, kim tutar seni?
Kanka gerçek oyna hadi. En iyi oynayışını oyna hadi.
En iyi oynayışını.
V S atak hadi. V S giriyoruz. Tamam hadi. Başla başla, ben de başlıyorum.
Oo vurdum. Tek yemedin ama neyse. Oo helal helal. İyi yapıyorsun bir şeyler ha. Yine ama
Sen kadar olamam kankam ben ya.
oo. Se- Ya yelek yok. İlk defa karşıma YouTuber geliyor bu arada. Oo.
Vay be kankam ya.
Yapıyorsun ha? Biraz da sen uç.
Ben uçayım. Uçayım kanka. Aha uçtum.
Ben vuruyorum ya uçarken. Oğlum vuramadım ya.
Yine uçayım mı kanka?
Uç uç.
Oo sen hile yapıyorsun.
Ay.
Sen hile yapıyorsun ama kanka. Sen bana uç diyorsun, elinde tavayla orada bekliyorsun beni.
Ya hayır yok mu tamam.
Vay be kankam ya.
Yumruk attım da yanlışlıkla. O yumruğu böyle silah alacakken izle izle göz göz göz.
Sonra
Ben de bak ben de iyi oyuncu de, kötü oyuncu. Sen neyden oynuyorsun?
Redmi on üç Pro kanka.
Redmi onu. Ha, sanki bilgisayardan oynuyorsun gibi geliyor.
Yok kankam, telefonla oynuyor. Bilgisayarla oynanan oyunda girilmiyor ki. Telefonla oynayamıyor onlar.
Bilgisayarla oynamıyor musun?
Yok kanka, bilgisayarla oynamıyor.
Tamam, uç, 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 uç. Tamam. Ben birazcık böyle e, uzaktan vurmalı şeyime geçiyorum. Of ya.
Of kankam ya, sen niye oynayamıyorsun kadar?
Oynuyorsun.
Yanıyorsun Fuat abi. Dur kanka, son tavayını tavayla yapayım bari son vuruş ya.
Hadi. Bak.
Daha bayağı var. Tavayla yaparsan çok güzel olur.
Tava yok mu? Tava tava. Dur. Ta öleyim de tava alayım.
Patla.
Tamam varmış tava. Göremedim. Lan. Evet. Neyse ya. Evet. Kankam eyvallah.
İstek atsana. Bana istek atsana.
Sağ olasın abonelik için. Atarım istek, sorun yok. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.